Çok yavraldım. Allah'ım bu ateşi söndüren bir kişi yok mu? Ambulans istedim. İtfaiye istedim.
Açtın ellerini.
Açtım Allah'ım dedim. Kimse yok mu ya Rabbi? Allah'ım sen ayan olsun. Allah'ım getir Allah'ım. Allah'ım yordun bizi Allah'ım diyorum. Ya bir Müslüman yok mu? Bir ümmet yok mu dedim. Çağırdım, çok yavraldım. Ateş patladı, yer gök arş bir oldu. Toz duman. Toz dumanlara birilere karıştı. Allah'ım, Allah'ım ne ettik İbrahim Halil'in ayeti olsun dedim. Bir habbe söndür, bir çocuğum çıktı. Üç tane yandı. Bir şey geldi. Suriyeli geldi öteden. Anne ne olur dedi. İki, üç, üç tane öldü, çağırdım. Kimse duyan olmadı. Yarım saat oralarda bağırdım. Allah'ım nedir, ne oldu ya Rabbi, nedir bu tufan? Çağırdım, elimi açtım Allah'ıma, yavraldım bir çare bulamadım. Onu öptüm, onu sarıldım. Kimse bir itfaiye gelmedi. Yarım saat bu süre sürdü. Gökler inledi. Üç sene yavrum, yavrum. Ne diyeyim bilemiyorum. Yarım saat sonra ne itfaiye geldi ne bir şey, baktım çocuklarım kaça kaça, aman bacım nerede? Oğluma burada yanıyorlar. Lan gidin evde satıl getirin, legen getirin, şu ateşi söndürek. Millet mahalle çocuklar düştü, gitti mahallede şey getirdi geldiler legenle. İki üç sefer söndürdük, çocuklar tırnaklarından böyle tiftiler. Tahtı olup çıktılar. Bu mahane hükümetimiz nerede kalık? Hepsine diyeyim. Ne diyeyim başka, ne edeyim?
Kemiklerini topla.
Torunumun elini iki sefer gördüm. Ha böyle küçük küçük yumuşak yumuşak. Aldı duvara koydular. Geri duvardan genlerden aldım bakırım. İki sefer gitti duvarın içine koydu. Kasetenin içine sardı, duvarın içine koydu. Geri aldım, geri getirdim. Benden geri çaldı götürdü oraya sakladı. Ölüler cesetler çıkarınca polis aldı, alın alın götürün legene koyun. Bu itiyle şimdi insan delmedi. He, insan delmedi. Bu mu hükümetimiz? Gene Allah razı olsun, biz kendinden bir şey görmedik. Kimse istemez vatanını. Kimse istemez böyle olduğunu. Saygı duyarım kendine karşı. Ama böyle olmaması lazımdı. Dilimiz damağımız kurudu. Şöyle şöyle topladık, şöyle şöyle, şu kadar şu kadar. Bu mudur? Ne yapıktık? Ne ettik? Kimin evi savaştık mı? Yok. Dönüştük mü? Yok. Niye öldük? Pisi pisine gittik. İki kelime. E böyle olmadı mı? Aynen oldu. Aynen oldu. Egildim kuyuya, avucumla, eteğimle su taşıyıcıydım. Taşınmadı.
Anneciğim şimdi kızınızı kaybettiniz, torununuzu baş.
Torunumu kaybettim. Kızımı kaybettim. İkisini birden kaybettim. Cayır cayır yandı. Arkadaşı böğründe kucak kucağa sarılıklar bile. Üç kişi kucak kucağa tak olup sarılıklar. Bu mudur ya? Ne yapmışız? Neyi hak etmişik yine bize hak ettirdiler.
Orada çok bir acı feryat ettin değil mi?
Çok feryat ettim. İçim yandı. Hiç dünyayı gözüm görmedi. Hiç. Hiç. Evladımı bile göremedim. Bes ateşten aman çıkarın diyor.
Bir dünyaya gittim, ikinci dünyadan geldim. Buradan gittim, şuradan da çıktım.
Her yerde alevler.
Alevler, ateşler, dumanlar, insanlar ah bile havalara uçuyorlar, havalara. Mahşer, ne mahşer? Bir gör mahşer değil, savaş, mahşer, ateş. Hem ateş, hem duman, hem suy, hem kimsesizlik, hem işsizlik, hem feryat ediyorum, hem korku. Ama patlar kaçın, patlar daha var diyorlar, patlar gelici diyorlar. Hiç onu görmedim, patlar değil. Anca bağırdım, çağırdım, Allah! Çok, çok bağırdım, çok feryat ettim Allah'ım dedim. Ne yapayım? Bulamadım çare, oturdum bayıldım. Beni bir tanesi götürdü şuraya attı geldi. Daha şeydim, geri kaçtım. Aman Allah'ım, Allah'ım sana yavralıyorum. Allah'ım sen Müslümansın, Allah'ım Allah'ımızsın. Allah'ım sen bize yardım ele yardım.
Anne işe mi gitmişlerdi?
İşe gittiler. Cumartesi fakir adam oğlum. Duldur fakir, yedi tane öksüm var, mecbur gidici çalışıcı. Cuma pazar ertesi bizde yok. İstirahat yok, çalışacak. İki kardeş var, işsiz güçsüz geziyorlar. Ne yapayım? Mecbur eksik etek çalışacak. Kime gidek? Kimden yardım beklek? Yardım Allah'ın yardımı olsun.
Anacığım benim.
Ah.
Torun da burada misafirdi.
Eteğim ağır geldi, eteğimi böyle çektim. Allah, Allah yetiş Allah diyorum. Allah yetiş, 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 yetiş.
Burada kalsana bunlar.
Yetiş Allah'ım diyorum, çok yetiş diyorum, yetiş. Eteğim sudu böyle indi aşağıya düştü.
Feryat edip kaldırdın elini.
Feryat ediyorum. Kaldırdım, her an kaldırıyorum. Elim zaten inmiyor, anca bağırıyor. Anca bağırıyor.
Ne diyorsun?
Allah diyorum, Muhammed diyorum, adalet diyorum, hükümet diyorum, neredesin gel. Yetişmiyor kimse. Vallahi oğlum Allah hakkımıza hangisi hayırlısı olsun. Hakkımıza hayırlı olanlar olsun. Ne?
Çekmediler bunu.
Hak etmediler ama demek Allah hak ettirdi.